Herkese merhabalar. Ben Mimar Hatice Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir sürü sepet getirdim. Bunların nasıl yapıldığına dair tanıtımlar yapmak istiyorum. Sonra da bir tane örneğe başlamak istiyorum. Mesela bu siyahı raffia iple, ithal raffia ip diye geçer. Birazcık sert olur. Siyah ve kağıt renginde tasarladım. Altında da tabanlık kullandım. Bazen tabanlık kullanabilirsiniz. Bazen tabanlık olmadan da örebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Bu sepeti mesela yine raffia ile kullandım. Bu da fibra natura raffia diye geçiyor. İçine de böyle kalın bir makrome ipi kullandım. Bu şekilde renkli ördüm. Yine kağıt rengi ve gri rengi olarak tabanında gördüğünüz gibi delikli taban kullandım. Bu rafyanın içinde de daha tok durması için kalın ip kullanmış oldum. Bahsettiğim raffia ip bu. Böyle bir renkli ebruli olarak kullandım. Bunu sonra sadeleştirdim. Buna devam edeceğiz. Aynı ipin, az önceki renkli olan ipin arasında örerken siyah makrome ipi gezdirdim. Bu sefer gezdirdiğimde gördüğünüz gibi tabandaki siyahı kağıt ipi örerken gezdirdiğim için daha koyu bir renk elde ettim. Aslında bununla diğer mavi aynı ipten oluşmuştu. Fakat renklerini görüyorsunuz. Bu daha canlı duruyor. Bunda da içinde makrome ipi kullandım kalın. Tabanına tabanlık kullandım. Önce belirli bir miktar renkli kullandım raffia ipimi. Sonra sade. Gördüğünüz gibi makrome ipim de kalın. Kalın oldukça daha tok durur ürünün. Şimdi yapımına geçelim. Bunu yaparken tabanlığıma önce örerek başladım. Her deliğe iki kere batarak normal sık iğne şeklinde devam ettim. Bunu size öncelikle başka bir tabanlık ve başka bir renkte iple göstereceğim. Ama kullanacağım ip bu Raffia Multi'nin renkli olanı. Şimdi ben böyle bir yeşil kullandım. Evde daha önce kullandığım bir renkte, biraz artmıştı. Burada size göstermek istedim. Böyle bir makrome ipim var. Yani kalın kullanabilirsiniz, daha ince kullanabilirsiniz. Evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Halat kullanabilirsiniz. Bu rafyayı örerken biraz içinden görüneceği için, yani bazı yerlerinde ona uyumlu bir renk kullanırsanız daha iyi olur. En azından görünen kısımlar gözünüze kötü durmaz. Ama ben kağıt iple ördüğümde onda daha çok görünecek tabii. Zıt bir renk kullanmıştım. O daha iyi parlamıştı. Mesela siyahın içine parlak sarı kullanmıştım. Şimdi başlarken önce ipi şöyle fazlalık yerini içinde gezdirmek için gördüğünüz gibi elime alıyorum ve onu devam ettiriyorum örgümün içinde. Normal her deliğe iki tane sık iğne yapacak şekilde ilerliyorum.
Bu raffia ipleri kullanırken ama şöyle bir şeye dikkat edin. Kağıt ip olduğu için ve biraz hassas oldukları için çok çekiştirmeden örmeye çalışın. Gördüğünüz gibi ayarında dengeli örmeye çalışıyorum. Çok sıktırmıyorum. Elimin sanki sıktırıyormuş gibi hali tamamen bu ahşap tabanın sertliğinden kaynaklı. Bu arada kullandığım tığ da 4 milim. Siz elinizin sıklığına göre kullanabilirsiniz. Şöyle örgüyü biraz hızlandırıyorum. Ben şimdi bu bölümü bitireyim ve size tekrar döneyim ki üstteki kalın makrome ipi geçirdiğimiz yere doğru birlikte tekrar devam edelim. Şimdi sona doğru geldim. Sona geldiğimde yine son bir tanesine iki kere girdim. Şimdi ne yapıyorum? Karşıdaki ilk girdiğim zinciri şöyle içinden direkt geçiriyorum. Şimdi bir tane zincir çekeceğim. Ve o makrome ipimi, kalın ipimi ya da sizin halat ip kullanırsınız, halat ipinizi şöyle alıyorum. Yine içinde gezdireceğim bunu. Vayu tekniği gibi de denebilir buna. Vayuda da içinde hep ip gezdirirsiniz. Gördüğünüz gibi makromeyi içinde gezdirmeye başlıyorum. Gezdirirken de eğer sepet tabanı size yeterliyse her girdiğiniz az önceki sık iğneye birer defa giriyorsunuz. Diyelim ki sepet tabanının daha geniş olmasını istiyorsunuz. Size sepetinizin aldığınız ahşap taban küçük geldi diyelim. Bunun için de şu anki aşamada bir tek bir çift ya da iki tek bir çift ya da üç tek bir çift şeklinde artırma yapabilirsiniz. Ya da bu artırmayı direkt kocaman geniş geniş yapmak istemiyorum derseniz atıyorum 5 tek bir çift, 5 tek bir çift diye de artırma yapabilirsiniz. Bu sayıyı kendiniz belirlersiniz büyüklüğünü ayarlamak istediğinize göre. Ben burada sepet tabanının bana yeterli olacağını düşünüyorum ki o maviyi yaparken bunu yaptım. Fakat griyi yaparken taban bana küçük geliyordu. Biraz daha genişlettim. Gördüğünüz gibi her bir deliğe tekrar giriyorum. Bu arada delik derken bir önceki sık iğnenin V harfi gibi duran yeri var ya, o V'nin içine giriyorum. Yani zincirin direkt altına değil, V şeklini içine giriyorum.
Bu şekilde tüm tabanı dolduruyorum ve bunu böyle döne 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 en üste kadar çıkarıyorum. Size burada şimdi bir de renkli yaptığımız zaman, farklı ipler kullandığımız zaman nasıl geçiş yapacağımızı göstereceğim. Bu şekilde önce rengarenk olanıyla ya da ebruli olanıyla başladım. Sonra sadeyi kullandım. Şimdi tekrar ebruli olana geçeceğim. Bunu geçirirken de size nasıl geçtiğimi göstermek istiyorum. Aslında çok basit bir yöntemi var ama bilmeyen için her zaman karışıktır. O yüzden detaylı göstermek istedim ben de. Şimdi önce bir önceki sıramı tam bütün bitimleri ayarladığım, daha doğrusu ilk başladığım kısmı ayarladığım noktada bir bitirmeye çalışıyorum. Bunu bitirirken de halatımı da devam ettiriyorum içinde. Gördüğünüz gibi bu halat ipim daha kalın bir ip. Bu da makrome ipi bu arada. Gördüğünüz gibi şimdi bitirdiğim kısımda hem sade mavi rengi hem ebruli rengi elime alıyorum. İkisini de artık bu halatın yanında, makromenin yanında devam ettireceğim içte. <clears throat> İkisi de bir müddet benimle devam edecek. Gördüğünüz gibi yan yana koydum o ip uç kısımlarını. Sonra ebruli iple devam ediyorum örmeye. Daha sonra da o mavi kısmı, yani sade olan kısmı kesip bir yerde ikisinin arasına düğüm atmayı tercih ettim. Ne olur ne olmaz, garanticiliktir, sökülür mökülür diye. Çünkü bu benim bir siparişti. O diğer gösterdiğim sepetlerin arasında da siparişlerim vardı. Öyle olunca ben siparişe daha önemsiyorum böyle durumları. Kendime yapsam diyorum, en azından sökülse bir şey olsa ben onu düzenleyebilirim diyorum. Ama siparişte her şeyin mükemmel olmasına gayret ediyorum. Artık bir müddet sade maviyle ebruli mavimi makrome ipimin yanında gezdirdim. Artık onlar bitti. Şimdi sadece makrome ipimi gezdirerek devam ediyorum. Bunu istediğiniz boyuta kadar böyle örebilirsiniz. Bir saksı olarak örebilirsiniz bunu. Saksılarınızın dışına giydirme olarak. Ben evimde kullandıklarımı bu şekilde kullanıyorum. Bazen aksesuar koymak için kullanıyorum. Bazen işte kalemlik olarak kullandığım oluyor. Malzemelerimi koyduğum bir sepet oluyor. Ya da bunu daha geniş tabanlarla örüp bir evinize battaniyelik sepet koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben böyle sayıları orantıladım. Çoktan aza, sonra tekrar biraz daha çoğa doğru. Aslında bunu ölçerek hesapladım. İşte 22 santim falan bana yeterli geldi. Şimdi bu üst tavanında diyeyim, yani en tepesinde bitireceğim kısmı gösteriyorum size. Böyle bir model Büklüm büklüm duran bir model elde edeceğiz. Ama ondan önce şimdi halatımı kesiyorum. Tam da şey kısmında, bu hani dedim ya hep başlangıca döndüğüm bir kısım var. Orası biraz hareketli görünebiliyor çünkü. Orada bu halat ipimi bitiriyorum, kesiyorum ve bir müddet 1-2 sık iğne kadar o bittikten sonra da devam ediyorum. Yani direkt sert bir geçiş olmasın diye. Sonra en sonundakini şöyle elime alıyorum. Çekiyorum. Gördüğünüz gibi geçişi biraz daha aşağı doğru oldu. Yani direkt sert bir geçiş oluşmadı. Tam da o bitim kısımlarına, yani başlangıçla bitimin birleştiği yere denk getirmeye çalıştım bu bölümü. Şimdi o çiçek gibi duran, büklüm büklüm duran kısmı yapacağım. Bir tane geriye gidiyorum. Artık ileri değil geriye. Bir başımı geri çıkartıyorum. İkili oluştu. Şimdi içinden tekrar geçiyorum. Bir tane geri gidiyorum. İkiliyi içinden tekrar geçiyorum. Bakın yine aynı sistem, sanki zinciri sık iğne yapıyormuş gibi o verevin bir alttaki V harfinin içine girmiş oluyorum. Sadece ileriye doğru değil, geriye doğru gitmiş oluyorum. Bunu belki hiç bilmeyenler için zor olabilir diye biraz uzunca ve yakından göstermeye çalıştım. Daha da anlamıyorsanız eğer, yani anlaşılmaz görünüyorsa biraz daha videoyu yavaşlatarak izlerseniz daha net anlaşılacaktır. Ayarlar bölümünden, videonun ayarlar bölümünden normal hızın daha altında ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi verevin içine girdim çıktım. Bu şekilde zincir gibi, büklüm gibi, artık ismine ne derseniz bir model oluştu. Ve şimdi ben bunu bitirip size tekrar son halini göstereceğim. Şöyle hızlandıralım biraz artık.
Ve artık son yerine geldik. Bu son yerinde nasıl bir düğüm atacağımızı şöyle göstereyim. Yani ipi aslında gezdiriyorum. Mil başını o tarafta bırakıyorum, sağında bırakıyorum, soluna gidiyorum. Arkada bırakıyorum, önden çekiyorum, önde bırakıyorum, sağdan, arkadan çekiyorum. Bu şekilde birazcık oraya gezdiriyorum. Sonra tekrar alttaki zincirin sık iğnenin içinden tekrar geçiriyorum. Şimdi bir kere daha içinden geçireyim. Artık ipimizi kesebiliriz. Biraz da böyle örgülerde, bunu özellikle penye iple yaptığım örgülerde yapıyorum. Biraz da diğer sık iğnelerin içinde o kalan ipi gezdireceğim. Onu da gezdirdikten sonra daha iyi monte olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir düğüm atıyorum. Şimdi de başlıyorum gezdirmeye. Nasıl yapıyorum? Alttakine içinden geçiyorum. İpimi oraya alıyorum. Bu işlemi 3-4 kez yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra tamamen sepetiniz bitmiş ve kullanıma hazır olacaktır. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sorularınız için yorumlara yazabilir ya da tasarım hikayeleri sayfamdan direkt mesaj atabilirsiniz. Örerseniz Instagram hesabım tasarım hikayelerini de etiketlerseniz yayınladığınızda ben de görür ve sayfamda paylaşırım. Ayrıca sayfama hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız lütfen. Ve işte bir sepet modelimiz de sizlerin önünde bitti. Siz de eğer yaparsanız, Instagram'da da paylaşırsanız, benim sayfamı da bir de etiketlerseniz tasarım hikayeleri olarak ben de görür, kendi sayfamda paylaşırım. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sayfama abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve size diğer iplerle ördüklerimi tanıtayım. Şöyle küçük bir tanıtım yapayım. Bu ip kağıt ip. Bildiğiniz kağıt renginde. İçinde ise beyaz ip kullandım onun. Bununsa ipim siyah ip. İçinde de sarı makrome ipim var. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit örebilirsiniz.